Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yumurtayı açacağız. Yani bu yumurta açılmıyor arkadaşlar. Ben size bunu anlatacağım. Bu arkadaşlar şey yumurtası, unuttum. Dinozor yumurtası arkadaşlar. Bunu suya bıraktığımız zaman o kendi kendine böyle çatlıyor, matlıyor. Böyle açılıyor, içinden maymuncuk gibi bir şey çıkıyor. Yani bir dinozor çıkıyor. O yüzden bence buna başlayalım be. Arkadaşlar şimdi bu barda su var. Su dolduracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bunu dolduracağım. Ama nasıl? Arkadaşlar oldu. Şimdi bunu su dolduracağız artık. Bunu suyu dolduracağım artık yani. Elimden gelebildiğim kadar durdurmamaya çalışıyorum. Çünkü size de hem evi göstermiş oluyorum arkadaşlar. Suyumu aldım.
Ha, çekiyor muyuz onu?
Arkadaşlar suyumu aldım, katıyorum. Bu arada arkadaşlar elimden gelene kadar gerçekten durdurmayacağım. Yani unutmayana kadar. Çünkü <laughs> durdurmayınca hem böyle size biraz da evi görmeyi olacaksınız. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada size başka şeyler var. Bunu suya bırakacağız arkadaşlar. Bu köpürüyor bu arada suyun içinde. Oo arkadaşlar ılık bu. Çok iyi ılık hem. Bir şey olmaz umarım. Neyse. Bakar mısınız? Pembe vardı. Ben mor istiyordum ama yani ne bileyim, mora en yakın buydu. Pembe. Evet. Arkadaşlar annem gelmiş, böyle kapıları bakmaya geldiler sanmıştım ama yani kuşlar falan diye kaçar diye. O yüzden kuşu da buraya getirdim. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burayı kattım ben de. Ben şunu bir çıkarayım da tekrar. Çok değişik bir yumurta. Ama suyu içi biraz değişik olmuş. Uğraşmaya da İşte ben bunu şöyle bir durdurduğum için özür dilerim. Şimdi bu yumurtayı hemen katacağım. Arkadaşlar bu köpürüyor bu arada. Bakın bakın. <laughs> Arkadaşlar bunun bir saat beklemesi lazım arkadaşlar. Yani o yüzden bu video biraz kısa olabilir. Çünkü yani o videolar falan filan bir saat bekleyeceği için yani hemen böyle açacağım, göstereceğim falan filan. O yüzden biraz kısa olabilir.
Ve arkadaşlar bir dakika. Ben hatta bunu bir kenara, ben şunu bir kenara şöyle bırakayım arkadaşlar. Şunu da alayım. Bugün kırtasiyeye gittik arkadaşlar. Kırtasiyeden bunu almıştık. Kırtasiye malzemeleri de almıştık. Onu size göstereyim. Orası mı yaptı o be? Ben size bir göstereyim tam. Bu kağıt normal bir kağıt arkadaşlar. Bunu almadım tabii ki de. Orası. Böyle bir el işi kağıdı. 10 renkten oluşuyor. Arkadaşlar bu kağıt bant böyle yani yırtılabilir bant şöyle. Yırtılabilir bant. İki tane şöyle süslü bantlar aldım arkadaşlar. Arkadaşlar ya hemen löp löp gösterdim arkadaşlar ama böyle olmaz. Biraz beklememiz lazım. Arkadaşlar biraz böyle tanıtayım. Burada sarı renk. Arkadaşlar bu 10 renkten oluşuyormuş. Ben böyle bir açmak istiyorum. Açılacak yeri yok arkadaşlar. Bunu böyle böyle kesmemiz lazım. O yüzden açmayacağım. Yani burada çok canlı renkler var ama sarı da biraz kirli falan. Arkadaşlar çatlamış arkadaşlar. Ha çatlak değilmiş arkadaşlar ya. Biraz bir an baktım ne zaman çatladı falan. Arkadaşlar bu da 5 lira arkadaşlar. Bunun fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Normal yani yırtılabilen bant. Mesela şurada yırtmıştım, onu size göstereyim. Yırtılabilen bant vardı. Öyle. Bunu böyle tutarsınız, böyle yırtarsınız arkadaşlar. Çünkü bu bir kağıt bant arkadaşlar. Boşuna <laughs> kağıt bant ismini vermemişler. Yani kağıttan çünkü. Tam kağıttan değil işte yani kağıt gibi yırtılıyor ya. Arkadaşlar ya yine durdurdum ama olsun da. Böyle normal kağıt bant. Ama arkadaşlar bunun bu kadarları oluyor. Böyle kalınları oluyor. Koli bandı gibi. Ama yani kağıdın kalınlığını bulamadım. O yüzden bundan yapacağım. Bu arada 23 Nisan yaklaşıyor. Arkadaşlar iki tane süslü bant aldım. Ben size göstereyim. Bunlar da kağıt. Kağıt süslülerden. Böyle. Bak şöyle onlar da böyle yırtılıyor ama bunlar biraz zor. Yırttım arkadaşlar. Böyle oldu. Hatta sonra şunu göstereyim.
Bu da böyle yırtılacak. Bu da böyle. Gırrattatatatta. Arkadaşlar bunun bir sürü bir sürü bir sürü çeşitleri vardı ama ben bunlardan tercih ettim. Bu benim zaten. Bu kristal serum. Arkadaşlar bu 13 liraydı. Bunun fiyatları, bu arada bu yumurtanın fiyatı 3 lira. Bunlar 1 lira arkadaşlar. Bu ses çok güzel yalnız bu perita. Göstereyim. Bu arada arkadaşlar bugün de alışverişime böyle bakmış olduğumuz boyu kadar var. Bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar bitiş kısmı var ya, hani böyle mavi renkte olur ya bitiş kısmı. Bu yeşil renkte. Chester sen benim kafamı çok mu sevdin ablacığım? Hep kafamda ha. İki dedim yani arkadaşlar. İki dedim yani. Kaçtı. Chester. Aa, ablacığım lütfen. Kameraya gelme. Hadi gel ablacığım. Hoşum ama. Neyse hadi. Neyse arkadaşlar. Kameradan kurtuldum. Şimdi arkadaşlar bir kalem. Şöyle sesini çıkarayım. Arkadaşlar en sevdiğim seriden uzay serisinin. Arkadaşlar son kalmış şansıma. Bu son günlerde temiz kalpliliğim var. Ve arkadaşlar son malzememize geçiyoruz. Bu arkadaşlar. Minik. Bu arkadaşlar. Burada bir kesin de bir şöyle. Arkadaşlar ben şu bantları bir şöyle bir araya getireyim. Bantlar burada arkadaşlar. Tüm bantları size göstereceğim arkadaşlar. Böyle puantiyeli puantiyeli bir şey. Bu da böyle kağıt bant arkadaşlar. Böyle. Sonra bu da onun gibi. Ama yani desenleri farklı. Bu da aynı böyle. Aa arkadaşlar bu pek yırtılmıyor. Heh, tamam arkadaşlar. Bu da böyle.
Şimdi arkadaşlar şunu da. Arkadaşlar bunun bu şeffafın bulunması çok zor oluyor. Ben buldum. Bu tabii ki de böyle yırtılmıyor arkadaşlar. Bu kanat bant değil. Bunu böyle makasla kesebilirsiniz ve görünmüyor bekleyen. Çünkü bu şeffaf bant. Normal koli gibi. En güzeli bence bu. Çünkü böyle yırtılıyor. Çok güzel böyle yırtılıyor. Bakar mısın? Böyle. En kolay yırtılan bu. Bu arada bantlarım da yani. Bu arada arkadaşlar bundan sonra yani tabii ki de durduracağım yani. Çünkü yani böyle olmuyor yani. Arkadaşlar mesela şimdi durdurdum. <laughs> Yani çünkü durdurmadan bir şey yapılmıyor tabii ki de. Kuşumun kuyruğunu da tutmadan bir şey yapılmıyor. Çünkü o kuyruğunu yattı ve kındını yattı ve kuşumu saldı be. Anne dedi kuşumu yattı o kuşu. Neyse arkadaşlar ben bunu böyle toparlamak istiyorum. Size göstererek böyle toparlayacağım arkadaşlar. Göstererek toparlamayı bayılıyorum. Barış. Bir kalem, uzay kalemi, priz, bant, desenli kağıt bant, desenli kağıt bant, minik şeffaf bant, kağıt bant, makas. Makas tabii ki de vardı. Ve el işi kağıdım arkadaşlar. Arkadaşlar bu yumurta da açılmak bilmiyor yani. Arkadaşlar bence bir saat beklesin. O yüzden böyle yapalım arkadaşlar. Bir saat bir beklesin. Ondan sonra olsun. Arkadaşlar ancak oldu. Böyle. Ama arkadaşlar inanın mutluyum yani. İnanmazsa bir göstereyim. Bakar mısınız? Şöyle bir çatlaklıklar maklaklıklar var tabi. Arkadaşlar birazcık daha kırılsın, öyle yapalım. Arkadaşlar bence şey olduğu, sıcak su olduğu için hemen böyle çatlıyor matlıyor. Neyse. Ben de ne yapsam ki? Neyse zamanın geçmesini bekleyeyim.
Evet arkadaşlar. Biraz kırıldı galiba. Bilmiyorum, pek bilmiyorum. Yani. Arkadaşlar bu ne? Gözüküyor. Çok değişik yalnız. Yumuşak bir şey, yumuşacık bir şey. İçi de bir değişik. Nasıl birazcık daha beklesin suda. Bekleyelim. Arkadaşlar ben biraz telefonumdan uygulama oynadım zamanın geçmesini beklerken ve birazcık zaman geçti. Yok bakalım. Arkadaşlar bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bu yumurta kırılmıyor. Ay. Arkadaşlar bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bu yumurta çıkmıyor. Ve suyu bayağı bir değişik. Arkadaşlar bir kabuğu kırıldı. Hem bir kabuğu çıktı. Çok güzel. Yumuşacık bir de. Ama beklemeye. Arkadaşlar yavaş yavaş biraz yani öğrenip yani yavaş yavaş akşamı bulmaya başladı. Ve bu video hala sürüyor. Hadi yumurtanın haline bakalım da. Arkadaşlar hep kuyruğunu yattı.
İşte değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Biraz açılmış ama hala yumurta orada kirli bir şey. Ama arkadaşlar olmaya başladı. Yani birazcık daha, bir saat daha bekleyeceğim. Yani artık yani olmazsa yani bunu çıldıracağım. Arkadaşlar birazcık bekledim. Yani o saat falan yani bekleyemem yani o kadar hani bayağı bir. Ben kuyruğunu tuttum. <laughs> Yani bayağı bir bekledim ama saati yapamadım yani çünkü bayağı bir yani. Şimdi yumurta ne halde onu bakalım bir. Nerede yumurta? Yumurta nerede? Arkadaşlar tozlar falan var. Ama yumurta yok. Heh. Geldi. Ne arkadaşlar? Yumurta yok. Evet. Ejderha. Arkadaşlar yok. Su maymuncuğu yok. Maymuncuğumuz yok arkadaşlar. Bu kaybolmuş. Arkadaşlar birazcık daha bekleyeyim, en iyisi yok. Arkadaşlar bekledim biraz. Çıkartacağım şimdi. Ama arkadaşlar pançık pinçik olmuş her şey. Yumurta çıkmış. Olmuyor ki hiçbir şey. Arkadaşlar yumurta içinde yok olmuş. Arkadaşlar içinde yok. Bir dakika şunları bir alalım. Arkadaşlar elimdeydi galiba. Elime bir şey geldi. Arkadaşlar bir dakika da. Maymuncuğumuz çıktı galiba. Ay arkadaşlar maymuncuğum çıkmış. Arkadaşlar yumuşacık bir maymuncuk. Arkadaşlar cesur oğlum sana benziyor, sana benziyor. Bebikom şişikom. Ay löp diye girdi içine. Arkadaşlar ejderham çıktı. Çok tatlı, bakarsınız. Arkadaşlar bu yumurtalardan kesinlikle almanızı tavsiye ederim.
Arkadaşlar, videomu beğenseniz beğenmeyi ve hala bu finger için beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.